Şimdi arkadaşlarım, React dediğimiz olay nedir? React aslında Meta ekibinin, yani eski Facebook ekibinin interaktif sayfalar oluşturmak için geliştirdiği bir JavaScript kütüphanesi. Yani bu ne demek? Aslında React JavaScript temelli olduğu için her şeyi normal bildiğimiz vanilya JavaScript ile de yapmamız mümkün. Ancak Meta ekibi birazdan vereceğim örneklendirmeler üzerine interaktivite işlemlerini kolaylaştırmak için bize bir temel üzerinde bu interaktivite işlemlerini bize bir temel üzerinde sunmak için bu React kütüphanesini oluşturmuşlar. Yani dediğimiz üzere aslında JavaScript'te de yapabiliyoruz ama biz tekrar tekrar aynı sistemlerin kurulumlarıyla uğraşmayalım diye adamlar bunu bir kütüphane haline getirmişler ve bizim önümüze sunmuşlar. Peki bu bahsettiğim interaktiviteler nelerdir? Aslında günlük hayatta artık hepimiz sosyal medya kullanıyoruz ve vakıfız. Mesela bir bildirim geldiği zaman bildirim ikonumuz ne oluyor? Hemen burada tık kırmızıya dönüyor veya bir sayı varsa sayısı yanıyor. İşte mesela son zamanlarda dikkat ettiyseniz YouTube'da siz bir videoyu izlerken anlık olarak aşağıda beğeni geldikçe beğeni sayısı güncellenir. İşte izlenmesi arttıkça izlenme sayısı güncellenir gibi. Yani siz herhangi bir sayfa yenilemesi veya yeniden yükleme, reload yapmadığınız sürece de kendi kendine bazı komponentler orada ne olur? Güncellenir. Aslında bahsetmeye çalıştığım interaktiviteler bunlar. Yani şöyle özetleyebiliriz. Web sayfalarında canlı bir etkileşim kurmak için React'ı kullanabiliriz diyebiliriz. Peki React bunu nasıl gerçekleştiriyor? Hemen şuradan bir incele kısmımızı bir açalım. Ve şundan bahsedelim. Bizim JavaScript üzerinde bildiğiniz üzere biz web sayfalarına müdahalelerimizi nasıl yapıyoruz? DOM objesi kullanarak yapıyoruz. Document Object Model ile gerçekleştiriyoruz. Ve şöyle bir açalım. Gördüğünüz üzere Document Object modelimiz üzerinden biz ne yapabiliyoruz? Web içeriğine erişebiliyoruz. React ise şunu gerçekleştiriyor arkadaşlar. Buradaki DOM objesini, document'ın bir sanal halini oluşturuyor. <coughs> Bizler normalde var olan bir DOM elementini görmek yerine sanal halini görmeye başlıyoruz. Ve React sanal DOM objesini anlık olarak güncelleyebiliyor. Yani bir sanal bir halde olduğu için arkada hızlı bir şekilde ne yapabiliyor? Anlık olarak güncellemesini gerçekleştirebiliyor. Yani herhangi bir sayfa yenilemesi olmadan anlık olarak istersek belli parçaları, istersek bütün sayfayı ne yapabiliriz? Güncelleyebiliriz. Yani herhangi bir sayfa yüklemesi olmaksızın, reload işlemi olmaksızın ne olabilir? İster bütün sayfayı güncelleyebilirim, istersem belli başlı elementleri güncelleyebilirim. Peki, React'ın tek avantajı bu mu? Tabii ki hayır.
React dediğimiz kütüphanemiz arkadaşlar komponent mantığıyla çalışır. Yani komponentin Türkçesi bileşen demektir. Bileşenler mantığıyla çalışırlar. Biz nasıl özetleyelim? Bu zamana kadar bir web sayfası yazdığımız zaman nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bir HTML dokümanı açıyorduk. Burada gördüğünüz gibi ve body elementin içerisine ne yapıyorduk? Bütün kodlarımızı alt alta yazıyor, yazıyor, yazıyor idik. Öyle değil mi? Ve her sayfada, her HTML dokümanında bunu tekrar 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 aynı şeyleri yazıyor idik. İşte React'ta buna gerek kalmıyor arkadaşlar. Yani tek bir HTML dokümanı içerisinde ben bütün kodlarımı yazmak zorunda değilim. React böl, parçala, yönet mantığıyla çalışır. Komponent dediğimiz yapı ise aslında bu amaca hizmet eder. Ben artık bir site yazarken, bir web sitesi yazarken sayfamda bulunacak her bir elementi ayrı ayrı dosyalar içerisinde yazıp birleştiririm. Yani burada gördüğünüz gibi bildiğimiz klasik yöntemle alt alta yazmak yerine burada gördüğümüz her bir bölümü ayrı ayrı komponentler içerisine, bileşenler içerisine yerleştirip sonradan bunları birleştirebilirim. Bunun bize sağladığı avantaj ne? Ben bir elementi revize yapacaksam en basitinden başlayalım. Revize yapacağım. Koca bir HTML dokümantasyonu içerisinde o elementi bulunduğu yeri bulayım. Onun gideyim JavaScript içerisinde JavaScript alanlarını bulayım, CSS'lerini bulayım gibi dertlerim ortadan kalkıyor. Neden? Çünkü biz bu şekilde ne yapabiliyoruz? Ayrı bir komponentte olduğu için mesela o bölüme revize yapacağım. Kendisine ait olan bölümde ona ait HTML, JavaScript ve hatta istersem CSS kodlarını bulabileceğim. Yani bu bana kod bakımı, yönetimi ve ekip çalışmalarında büyük kolaylıklar sağlayacak arkadaşlar. Peki bu React dediğimiz arkadaş bu işlemleri nasıl gerçekleştiriyor? Şu şekilde. React kendisine ait bir yapısı ve bu yapıya bağlı kuralları var. Kütüphane olmasının sebeplerinden biri de bu zaten. Komponent dediğimiz bileşenler arkadaşlarım farklı bir dosya türüyle önümüze getiriliyor. Yani JSX dediğimiz JavaScript XML adında, bakalım şuraya yazabilir miyim? JSX dediğimiz yani JavaScript XML dediğimiz dosya formatında ne yapıyor arkadaşlarım? Kullanılıyor. Bu dosya formatının olayı nedir? Buradaki dosya formatı anlayabileceğiniz üzere hem JavaScript'i hem de HTML kodlarını aynı sayfada yazma olanağı bize sunuyor. Ve aynı dosya içerisinde hem HTML hem JavaScript'i yazabilirim. Biz yazacağımız her bir element için ayrı bir JSX dosyası kullanabiliriz. Yani burada gördüğünüz sayfa sadece mesela aklınızda şu canlanmış olabilir. Hero'dur, section'dır, site'dır, footer'dır, navbar'dır. Bu genel içerikler için değil. Ben istersem mesela burada bir navbar'ımız var. Bu navbar'ın içerisindeki her bir elementi de ben ayrı bir komponent üzerine yazıp bunları daha sonradan birleştirebilirim. Ayrı bir JSX dosyası olarak tutabilirim. <clears throat> Peki. Tüm bu yapılar, bu JSX formatı, bu komponentler arka planda Webpack sistemi ile derlenerek tarayıcıların okuyabileceği dosya formatını, yani bizim bildiğimiz klasik HTML JavaScript yoluna döndürülüyor. İsmi Webpack bu arkadaşım. Webpack ne yapıyor? Finalde bizim bu dosyalarımızı, kodlarımızı derliyor ve tarayıcıların okuyabileceği kodlara dönüştürüyor. Sadece o mu? Tabii ki hayır. Arka tarafta Babel ismi verilen, şuraya yazalım, Babel ismi verilen ayrı bir derleyici daha çalışıyor arkadaşlar. Bu derleyici modern JavaScript kodlarını alıyor. Daha eski tarayıcılarla olabilir veya ortamlarla uyumlu hale getirmek için modern JavaScript özelliklerini kullanmamızı sağlıyor. Yani aslında orada kodlarımızı derliyor. Finalde de en sonunda da bizim root ID'li bir divimiz var. Kurulum yaptıktan sonra bunlardan daha detaylı bahsedeceğim. Bu divin içerisinde sanal DOM yardımıyla bütün elementlerimiz render ediliyor. Aslında React'ın genel yapısı bu arkadaşlarım. Peki bizim React kullanmak için neye ihtiyacımız var? Tüm bu yapıya kullanmaya başlayabilmek için öncelikle ilk ihtiyacımız olan şey Node.js arkadaşlarım. Çünkü Node.js ile beraber gelen npm paketine ihtiyaç duyuyoruz. Npm. Bunun iki türlü şeyi var, yazılım var. Nedir? Birincisi hemen yazalım. Node modül neydi? Node yok Node, evet, Node Page Manager, pardon. Node Page Modules, iki tane telaffuzu var. Diğeri ise Node Page neydi? Manager. Yani bu açılımları devamlı kullanmadığımız için unutabiliyorum. Node Page Modules veya Node Page Manager şeklinde bir açılımı var. Peki bu bize ne işimize yarıyor? Yani bu NPM dediğimiz olay nedir? Aslında şöyle bir kısaca bahsetmek gerekirse projemizdeki paketlerin yönetimlerini otomatikleştiriyor diyebiliriz. Yani React'ın yanı sıra projede kullanacağımız birçok kütüphaneyi, özelliği, işte ne olabilir? Rotterdam olabilir, Axios olabilir, Bootstrap olabilir. Bu tarz paketleri NPM aracılığıyla bizler yüklüyoruz. Bu NPM kütüphanelerin sürümlerini takip ediyor ve projedeki bütün bağımlılıklarımızı yönetiyor. Basitçe üçüncü parti yazılımları yükleyen bir araçtır da diyebiliriz. Tam olarak böyle olmasa da basit bir ifadeyle bu şekilde de ne yapabiliriz? Telaffuz edebiliriz. Peki. Şimdi React'tan bir şekilde bahsettik. Neye ihtiyacımız olduğunu da öğrendik. Bundan sonraki videoda da şunu yapacağız. Node modülümüzü indireceğiz. Daha doğrusu Node.js'imizi bilgisayarımıza kuracağız. Ve React'ı ilk kez kurarak öğrenmeye başlayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoları hem kendi portfolyomu oluşturmak için hem de öğrenmek isteyen insanlar da faydalansın. Madem bir portfolyo yaratıyorum. Hem de zorlanmıştır. Başlarda mantığını anlayamamıştır. Bu tarz durumlar yaşamış. Çünkü ben de yaşadım. Dediğim üzere React'la ilk karşılaştığımda 2-3 ay boyunca ben bunu galiba öğrenebileceğim bir şey değil demiştim. Korkmuştum. Yani saçma bir şekilde. Halbuki hiç gerek yok. Hani ben de o yoldan geçtiğim için belki bu tarz durumları yaşayan insanlara daha faydalı olabilirim gibi düşünerek hem de kendi portfolyomu yaratma isteğiyle bu videoları çekeceğim. Bana destek olmak için beğenin, yorum yapın, abone olun arkadaşlar. Sizden tek beklentim bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.